Arkadaşlar size de söylüyorum. Yani Brawl Stars oynayanlar için diyorum. Ama Tuncay çok oynadığı için bu Tuncay biliyor. Arkadaşlar Tuncay bu video sana kanka. Hani siz de söyleyebilirsiniz cevabı. Ben yeni Frank çıkardım arkadaşlar. Ben yeni yeni oynuyorum. Gördüğünüz gibi Frank çıkardım. Şu kadar karakterim var. 16 tane karakterim var. Mortis mi ya bu? Şunu bir çekelim arkadaşlar. Şöyle Frank'in ağzına koyalım ya. Koyulmuyor. <laughs> Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de abim yanındayım.
Bu değil. Arkadaşlar ben
Piu piu piu.
Tuncay hangisini seçeyim? Cine, Tara, Mortis. Ben Mortis seçtim ya. Cine'yi de seçebilirim. Ney? Cine mi? Tara.
Bak şu. Arkadaşlar bence şu da.
Ben bunu seçtim ya. Mortis.
Arkadaşlar bir abimle deneyelim ya. Merak ettik değil mi? Deneyelim arkadaşlar bir. Hangi bölüm çıkacağız bakalım. Bu bölüm çık.
Tek ne? Hesaplaşma.
Arkadaşlar inşallah abim kazanır, bir deneyelim. Güzelse değiş. Üçüne de bakacağız. Eğer kim güçlüyse onu yapacağız.
Oo. Gücü de fazla. Oha! Bir tane ateş ettin mi ileri gidiyor bak Ahmet, bak bak. Görüyor musun? Gel ulan, sen kimsin lan?
Öldürmek zor.
Sen kimsin lan? Hadi son bir canı var hadi. Oo. Son bir can hadi yavrum. İnternet abi ya.
Arkadaşlar bu güçlüye benzemiyor ya.
Ya ne güçlüsü benzemiyor ya. Aslında çok güçlü. İnternetimiz çok güçsüz arkadaşlar.
Abi biz buradan çıkış yapalım.
Yok, güçlü bu karakter. Yine güveniyorum. Olmadı ya.
Arkadaşlar eğer abone olursanız kedi git yaparız. Bir de diğerlerine bakalım nasıl güzel mi.
Ya onlar oynadım arkadaşlar. Ben çok kötü. Arkadaşlar amacımız.
Arkadaşlar amacımız şu.
Hayır, benim amacımız hangisi ya? Bekleyin arkadaşlar, amacımızı göstereceğim.
Arkadaşlar şu nasıl bir şeyse. <laughs>
O senden güçlü. Arkadaşlar ben bunu çok beğeniyorum ya.
Edgar çok iyi arkadaşlar ya.
Arkadaşlar benim istediğim şey şu an.
Sen de...
Benim istediğim bu.
Ya yürü git, bu yeni gelince değil mi? Kedi gitti değil mi normalde? Kedi gitti arkadaşlar Ahmet'in. Bu yeni geldi. Oha! İkisi de var arkadaşlar. Ay bu ikizli lan. Bir oynayacağım bununla. Ben bunu çok sevdim, merak ettim şimdi.
Arkadaşlar çok güzeldir.
Çift hesaplaşma çıktı, oley. Arkadaşlar en sevdiğim. Ben çifti seviyorum.
Arkadaşlar
Böyle daha çok Brawl Stars videoları gelmesi için
abone olun.
arkadaşlar 100 abone olursak bu devamını çekiyoruz bu bölümün. Hav hav hav.
Evet arkadaşlar, abone olmuyorsunuz. Lütfen abone olun.
Ulan internet.
Arkadaşlar sadece 2 kişi abone oluyor. Ama siz de abone olmuyorsunuz arkadaşlar.
Aa ikizim gel. Arkadaşlar şu an üçlüyüz. İkizim ölemez. Aa geber.
Arkadaşlar abi kafaymış. Şuna bassana.
İkizim yeniden gel. İkizim yanımdan ayrılma. Döveceğim ha. Geldim işte. Merak etmeyin. Kimse bizi yenemez.
Arkadaşlar bayağı bir güçlüymüş ha.
Kimse bizi yenemez. Arkadaşlar anam canım çok az. Ay onun canı çok az. Öldün mü? Nerede lan bu?
Arkadaşlar o ölmüş.
Hayır. Nereye gitti lan bu?
Gel. Anam vur.
Aa iki kişi kalmışlar. Ulan. Ulan. Ulan ikizim. Ha tamam. Kaç kişiyim? Arkadaşlar 4 adam öldür. Yok 4 silah.
Arkadaşlar en çok adamı
Keşke gelse ya.
evet arkadaşlar.
Pişman oldum oynadıma ya. Oha Ahmet ne yaptın da 275 yaptın. Arkadaşlar kanalımıza abone olun. 100 abone gelirse dediğim gibi bu videonun devamı gelecek. O çektiğimiz komik videoyu da izleyin he.